Hepinize merhaba. Bugün sizlerle P U B G diyecektim az kalsın ya. Uf, bunu öbür videoda dediydim. Oyun oynuyoruz. Böyle tır, tır oyunu gibi bir şey. Logomuz aslan olsun. Kapat ya. Şuradan avatardan seçelim direkt. Gönder baba. Firma isminiz. Oğlum bu aslan mıydı kaplan mıydı? Bak şimdi. Aslan yazdık hadi şimdi. Tamam oyuna başla oyuna başla. Hediyeleri de. Anam reklam izleye bastım ben işte dur. Dur dur reklam çıkma reklam. Reklam yürü git. Reklam yürü git. Hı, tamam. İşler. İşler işler. Çok büyük işler. Benim çok az param var. Aha. Allah'a şükür bir işe girdim. Öbür Zux Games'in gene bir oyununda. Otobüs oyununda giremedim arkadaşlar. Ne yapsam ne etsem bir türlü giremiyorum. Bunda girdim, çok mutlu değilim. Bu ne lan? Şuradan. Ya öbür şeyle bir alakası şey yokmuş o kadar. Tamam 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 ben bu oyunu biliyorum. Radyomuz falan var, ben aynen biliyorum ya.
Huzur yok.
Nereye gidiyor?
Ben aşka karşı çok önceden zenginim.
Niye yavaş gidiyor? Ha.
Senin paranla alınacak aşkım yok.
Tamamdır. Ben nereden döneceğim? Ha şu şeyi alacağız. O zaman şöyle biz bir... Allah dur girme la, la girme la. Oyunu unuttum arkadaş.
Aşkım affedeyim tüm günahlarını. İhtiyacım yok, aklıma gelme. İltifat edeyim sana biraz, egoların coşsun.
Ne ya?
İtirazım yok, yorgunum ben de. Aşk benden güçlü çıktı, hayat ölümden hırslı çıktı.
Heh, böyle olur.
Bir şarkı yazdım, hisli çıktı, bana inanmadılar.
Gaz gaz ileri. Lan lan. Ya çarpma ya çarpma ne olur.
Üzerine yürüdüm, durana karşı yüreğe taş ördüm. Vurana karşı ey ömrü güzel aşk, bana da karşı diyeceğin de mi var?
Nerede? Ha burada. Tamam. Bura ne taraf? Şu tarafı biz böyle döneceğiz.
Çamurdan olsun senin yanında yerim.
Dön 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 dön.
Senin yüzünden bu aşkta huzur yok.
Tamam dur.
Ben aşka karşı çok önceden zenginim.
Geri.
Senin paranla alınacak aşkım yok.
Tak. Tamamdır.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Dilesin dilesin. Daha çok diler.
Aşkım
Sola dönün.
Sola.
affedeyim tüm günahlarımı.
Sol bu taraf.
İhtiyacım yok, aklıma gelme.
Ya tamam, ben bu kanalı istiyorum ki zaten.
İltifat edeyim sana biraz, egoların coşsun.
Bu ne?
İtirazım yok, yorgunum ben de.
Aa,
Aşk benden güçlü çıktı, hayat ölümden hırslı çıktı.
biraz hızlı giderse araba süper olacak.
Şarkı yazdım, hisli çıktı, bana inanmadılar.
Şarkı da güzelmiş.
Üzerine vurana karşı yüreğe taş ördüm.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Vurana karşı ey ömrü güzel aşk, bana da
Oo, laflara bak.
Tuvaletim geldi.
diyeceğin de mi var? Çamurdan olsun senin yanında yerim. Senin yüzünden bu aşkta huzur yok. Ben aşka karşı çok önceden zenginim.
Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim, döneceğiz sola.
Senin paranla alınacak aşkım yok.
Düz devam edin.
Güzeldi.
Çamurdan olsun senin yanında yerim. Senin yüzünden bu aşkta huzur yok. Ben aşka karşı
Bu kanal bulunacak da o. Nereye dönüyor? Buraya mı buraya mı? Düz. Yaklaşıyorsa şurada bir saat çekeyim hele. Tamam, dur şu tepeye çıkmaya. Dur burada. Parkta. Dörtlüleri yak. Şuradan kanalı ayarlayacağım arkadaşlar. Bu kanal bulunur mu?
Aşkım değil.
Tam efkarlı müzik çıktı lan.
Seversem aşkıma
Sola dönün.
Sola.
katlanamazsın. Yıllarca sen bana bağlanamazsın.
Hadi bakayım.
Gözlerimle ağlayamazsın.
Oyunlarda çok istediğim şey tek yön.
Değilsin, aşkım değilsin.
Bu tek yön mü lan? Yok değil ya. Bir de bu araba nasıl çarpacak ki?
Rüzgarda savrulan dallar gibisin.
Biraz hızlı gitse araba.
Seversem aşkıma katlanamazsın. Yıllarca sen bana bağlanamazsın. Benim gözlerimle ağlayamazsın.
Yemek ver abi.
Sevgilim değilsin, aşkım değilsin.
Oğlum az zaman kalmış. Ya yürü git. İstiyorsan susayım, açıklıyorsan açık.
Rüzgarda savrulan dallar gibisin.
Sen evinde güzel bir eş, ben gişelerde çilekeş.
Ayşe bak lafı dinleyin. Adam ne diyor?
Otobanda sessiz bir hayat, seni sevende kabahat.
Gördünüz mü?
Rampaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım.
Harekette <laughs> hareket nereden çıktı? Lafları gel.
Yetişemezsen el salla. Karayollarında değil, senin kollarında öleyim.
Hadi bakayım.
Yollar gelişime, kızlar duruşuma hasta.
Oo.
Yolda hızlıyım, aşkta yavaş, Çorumluyum arkadaş.
Hadi bakayım.
İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim yirmi dört saat.
Görüyor musun be?
En yakın benzinlik nerede?
En sonunda böyle saçma sapan bir şey dedi, kapattı. Neyse biz radyomuzu devam edelim. Dur ya şurada bir Türk büyük bir şey yazıyordu. Ha Türk. Hadi bakayım. Oynaklı bir şey geldi ha. Arabayı dur, şu arabayı sollayacağım dur. Gelmeyin lan bana.
Yollar gelişime, kızlar duruşuma hasta.
Hop. Ben öyle bana. Ne olmuş la burada? Boydan boya arabalar girmiş.
Bırakır mıyım? Canım bırakır mıyım?
Amanı.
Kötü geçiyor yıllar. Bir de yalan aşklar. Ben seni çok zor buldum. Bırakır
Arkadaşlar kaza yapıyorduk az daha ya.
bırakır mıyım?
Uykum bir darim. Oğlum telif yiyeceğiz, kapat şu şarkıyı. Neyse bir daha şarkısı gidelim.
Tuvaletim geldi. İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim yirmi dört saat. Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Hadi bakayım.
Otobanda sessiz bir hayat, seni sevende kabahat.
Hadi. Lafları şunu şunu hasret. Yollar kanka. Allah Allah ben de. Dur ben de laf bulacağım. Dur bakayım düşüneyim şöyle güzel laflar.
Bu yollarda çürümem. Bitti bu kadar, bu yollarda çürümez. Arkadaşlar böyle tırcı sözü bulup yorumlara yazın ha. Tırcı sözü böyle tırcı efkarlı bir söz istiyorum yorumlara. Hadi bakayım. Bu arada kanalıma abone olup, abone olup like atmayı unutmayın ha. Bu arada bak sakın ama sakın unutmayın. Tırcı, o tırcı sözünü istiyorum yorumlara ha. Sağa dönün.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın dedi. Ben sağa dönün diyecek sandım. Ama nasıl hızlı gidiyorum ya. Şaka yaptım. Bir tıra göre hızlı ama. Şimdi benim yavaşlamam gerekiyor. Bir tıra göre çok hızlı gidiyor. Aynalardan da ara sıra kontrol ediyorum. Evet şöyle birkaç eve geldik. Sağ mı dönüyor düz gidiyor herhalde on dört kilometre.
Düz devam edin.
Zaten oldu.
Rampaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım.
Gene aynı şeyleri demeye başladı.
Düz devam edin.
Ne oldu lan? elli lira. Ne oldu ki? elli liramız gitti bizim. Radar mı var anlamadım ki.
Düz devam edin.
Ha burada çok hız yapmayacağız.
Sola dönün.
Tamam. İleriden sola dönüyor. Tamam ben bu uyku merkezine gideceğim. Şurada duracağım.
Sağa dönün.
Şuradan uyuyacağım. Dur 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 dur. Şurada uyuyacağım ya. Tamam. O da kirala. Lan oğlum. Allah Allah yürü git ya. Tamam elli liraya satın almak bir şey olmaz. Tamam yeter bu kadar, çok uyudum. E şöyle beş kulak. Oğlum ışıklar niye açılmadı lan? Açılmış. Uzunları mı yapsak? Adamların gözünü alır. Aha araba geliyor. Ve adamımızın bakayım uykusu yüzde doksan sekiz olmuş, iyi. İleride de açtığı giderdik. Şimdi çıktım bir daha dönmeye uğraşamam. Dönemem de zaten. Gece gece yollara düştük. Şuna bak ya. Korna da kötüymüş. Sevmedim pek. Şöyle bir şarkı açarız.
Çekmiyor mu lan? Ha, Kayseri Deniz. Ben Kayseriliyim.
Ben gönlümü tele saldım.
Vay vay. Vay vay vay. Amanın aman. Efkarlıyık baba. <laughs> Mala bağlamış.
Aman doktor, canım doktor, şu derdime derman yoktur.
Arkadaşlar bir yere girdim. Ne oldu anlamadım. Bir şey oldu. Yanlış yola mı saptım ki? Aynen yanlış yola sapmışsın. Şuna bak. Ee, ben nasıl çıkacağım? Ne lan? O tırı çok soktuğumuz şekle gel. Abi ya. Tırı çok acayip yanlış yere soktuk biz. Lan lan dur lan. Tamam gönderdim. Tamam. Biraz yanlış bir hareket yaptık. Kusura bakmayın. Dur ya, o efkarlı şarkımız süper değil miydi? Vahay vahay dedim. Bebek sildik. Yarın bulunur herhalde.
Bu yollarda
En yakın benzinlik nerede?
bu yollarda kalmışım vay vay vay. Yanlış yere gidiyorum herhalde vay ya. Bir dakika ya, harita harita bir şey yok mu? Ya dur hele, bu yolların hasreti şarkıda gider ya.
Sen evimde güzel bir eş, ben gişelerde çilekeş.
Oo, bu da güzel bak ha. O neydi gene ya, Allah Allah. Arkadaşlar yolu şaşırdık. Zaten videoda biraz uzun oldu gibime geldi. Bugünlük bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bu arada yoruma dediğim gibi efkarlı bir şey istiyorum. Yorum istiyorum, böyle tırcı yorumu. Tırcı lafları. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.